Aga oluyor mu böyle ya?
Ne oluyor mu kardeşim?
Aga. Ya kaç yaşında adamlarız? Kız takip ediyoruz delikanlı gibi. Yakışıyor mu bize?
Reyyan'ı görmem, konuşmam lazım. Anlamıyor musun sen? Başka da şansım yok.
Ya iyi tamam da acele ediyorsun. Yani bir, bir otur, bir düşün, bir sakinleş, öyle karar ver, olmaz mı?
Başka da şansım yok diyorum aga. Delirtme beni. Ya boş anını kollayacağım ya da direkt o konağa gireceğim. Söyle kardeşim, sen karar ver.
Yok, yok. Takip etme fikri daha mantıklı geldi bir anda. Biz devam edelim.
Ne güzel şeyler aldık değil mi?
Kim bilir şu dünyada kaç tane kırmızı balon var ama onlardan hiçbiri benim değil.
Annem bunu konuştuk ya. Baloncu amca düğüne gitmiş. Biz şimdi oraya gidemeyiz.
Gülüm. Bak yarın gider baloncu amcadan alırız balonu, değil mi? Ama şimdi vallahi ben çok yoruldum.
Kırmızı bir balonum olmadan ayağa kalkabileceğimi sanmıyorum. Sen yorulduysan konağa dön abla. Biz annemle gidelim. Sonra balonuma tutunup döneriz. O bizi yorulmadan getirir.
Gülüm, annem. Hadi kalk ne olursun. Bak tuttu yine damarı.
İyi anne o zaman gidin madem siz, kırılmasın gönlü. E, konağa kadar geldik, ben uyuyamadım ya dün gece, gidip biraz dinleneyim.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
İyi hadi.
Yaşasın!
Sen de dikkatli git ama, tamam mı?
Ha merak etme.
Cimcimeye bak sen. Ne yaptı ne etti, fırsatı koydu önümüze ha.
Sen burada kal aga.
Dikkat et.
Kalk.
Ne işin var burada?
Konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şeyimiz yok. Ya çekil git şurada, gündüz vakti biri görecek.
Konuşacağız dedim.
Yapmasana şöyle.
Nasıl?
Böyle işte.
Böyle nasıl?
O günler geçti Miran Bey. Daha ne kadar devam edeceksin sen böyle benim peşim sıra gelmeye?
Sonsuza kadar.
Kabus gibi çöktü üstüme. Daha ne istiyorsun? Daha ne yapacaksın?
Ben daha yeni başladım Reyyan. Sen neler yapabileceğimi bilsen şaşarsın.
Bırak.
Çıkartmışsın yüzüğü.
Çıkarttım ya. Ne yapacaktım? Çıkarttım hem de attım.
Biliyorum. Hadi geri tak.
Bu yüzüğü sana ait birine takarsın. Ben sana ait değilim.
Sen bana aitsin. Benimsin.
Çekil şuradan.
Reyyan. Biliyorum bana kızgınsın. Ama ben bir anda boş bulundum öyle söyledim. Gönülü senin yaralamadığını biliyorum.
Senin kar... Gönül dahil hiçbir Aslan Bey benim umurumda değil. Senden de daha tek kelime duymak istemiyorum. Bırak beni.
Dönecek.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.